Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar, iyi tatiller dilerim. Yine bugün güzel bir hisse senedi var. Ee, bu <laughs> benim seçtiğim bir hisse senedi değil, bir e, arkadaşımızın elinde varmış bu hisse senedi. Onun için bunu analiz yapalım. Hem kendisi görsün hem de başka e, abone arkadaşlarımız görsün. E, bu hisse senedimizin analizine başlamadan önce kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zillerini açalım. Hemen analizimize başlayalım. Videomuzu fazla uzatmadan e, hemen son bilgilerine ulaşalım. E, bu hisse senedimiz e, piyasada kontr koduyla işlem yapan Kontrolmatik hisse senetleri. Şimdi bu hisse senetleri e, zirve noktası olarak üç yüz elli bir T L'yi görmüş. E, dip seviyesi olarak e, seçim öncesi dönemlerde ise yüz beş T L e, aralığında hareket etmiş. yüz beş T L seviyelerindeymiş. E, ne kadar bir yükseliş e, yapmış, e, onu da bir ölçelim. yüzde iki yüz otuz e, seçim arkası yüzde iki yüz otuzluk e, bir e, şöyle nasıl anlatayım, e, yükseliş yapmış. Gayet güzel bir e, yükseliş yapmış. Şimdi yükseliş trendine girmiş. Şurası bu hisse senedini Kontrolmatik hisse senetlerinin yükseliş trendi. Ee, şöyle yükseliş trendini görüyorsunuz. İki mavi çizgi arasında, fakat e, savaşın etkileriyle e, bir düzeltme, bir satış e, hareketine e, uğramış. Satış yemiş yani. E, onu da şöyle gösterecek olursak ne kadar bir satış yemiş. iki yüz, üç yüz elli bir T L'den iki yüz kırk sekiz T L'ye kadar yüz iki T L'lik bir değer kaybına uğramış. yüz iki T L bayağı büyük bir değer kaybına uğramış. Lot başı yüz iki T L. Yani büyük rakam tabii, onu da bir ölçelim bakalım yüzde kaç değer kaybetmiş. Ee, yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi dokuzluk bir değer kaybına uğramış. Ee, şurada fakat şurada artık düşmek istemiyorum diye sinyaller üretmiş. iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde, iki Kasım yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde şurada alım sinyalleri üretmeye başlamış ama yeterli mi? E, değil. Yani zayıf sinyaller üretmiş. Şu bölgede tepki çıkışları vermeye başlamış Kontrolmatik hisse senetleri. E, fakat e, şöyle zayıf bir etki e, yapmış. Yani zayıf bir tepki çıkışı yapmış. Şu seviyelere kadar yükselmiş ve orada iki yüz doksan üç T L, iki yüz doksan üç T L'ye kadar tepki çıkışları vermiş.
E, yüzde on iki, on üç, on dörtlük bir tepki çıkışı vermiş. Fakat e, görüyorsunuz e, sonradan tekrar e, ortalamaların altına gelmiş. Ortalamaların altında hareket ediyor. Şu ortalamaların altında hareket ettiği için hala hisse senedi satış bölgesinde, hala satış e, sat modunda e, hareket ediyor. Yeşil daire içerisine çizdim. E, sat modunda hareket ediyor. E, fakat e, Kontrolmatik'in genel olarak e, güzel bir hisse senedi olduğunu biliyoruz genel olarak. E, şimdi e, iki bin yirmi üç e, yılı iki bin yirmi üç yılı e, bilançoları da açıklanmış. Onlara da bir bakalım. Acaba Kontrolmatik hisse senetleri bilançolarında ne söylemiş? Onu da bir değerlendirelim. Diğer finansal oranlarına da bakacağız. Ee, şöyle sanırım on Kasım'da açıklamış. Ee, sanırım on Kasım'da açıklamış bilançolarını. Onu bulmaya çalışıyorum. Bilançolarını bulursak onu değerlendirme yapacağız. Bakalım Kontrolmatik'in bilançoları. Evet, ekrana geldi. Kontrolmatik'in bilançolarını incelediğimiz zaman, özet bilançolarını izlediğimiz zaman birlikte okuyalım. Kontrolmatik iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık konsolide net karı beş yüz elli üç milyon altı yüz doksan bir bin T L. iki bin yirmi iki dokuz aylık bilançolarında ise yüz doksan beş milyon yirmi yedi bin T L olarak gerçekleşmiş. E, karlılık oranını iki bin yirmi üç yılında arttırmış. Karlılık oranını iki bin yirmi üç yılında arttırmış. E, yüzde yüz elli, yüzde yüz kırk, yüzde yüz elli civarında bir kar artışı var. E, bu Kontrolmatik adına e, güzel bilançolar. E, fakat e, e, teknik analiz olarak değerlendirdiğimiz zaman hala sat bölgesinden kurtulmayı başarmış bir hisse senedi değil. E, diğer finansal oranlara bakacak olursak Kontrolmatik'te ne diyor? E, Yıldız Pazar'da işlem yaptığını söylüyor. Fakat e, Cuma, Cuma işlem gününde dokuz yüz yetmiş sekiz milyon liralık çok güzel bir işlem hacmi yapmış. E, F K oranı altmış dört altmış beş puanlarda geziyor. Yükselmiş yani F K oranları yükselmiş. bir milyar sekiz yüz kırk sekiz milyon dolarlık büyük bir e, şirket. E, fakat halka açıklık oranı büyük şirketin yüzde kırk iki virgül yüzde yirmi üç normal e, seviyede. E, şöyle E, sermayesi iki yüz milyon sermaye göstermiş. iki yüz milyon sermayesine karşılık iki bin yirmi üç dokuz aylık bilançolarında e, beş yüz elli üç milyon lira kar çıkarmış. E, bunlar e, Kontrolmatik için söylenmesi gereken güzel finansal oranlar. Finansal oranlarını beğendim fakat teknik analizde sıkıntılar yaşıyor. E, hala alım sinyalleri üretememiş konumda. Ama e, bu noktadan sonra artık bu hisse senedi e, dip oluşumunu gerçekleştirdiği için elde tutmakta e, fayda vardır. Kimlerin elinde varsa artık Kontrolmatik hissesi, e, kimlerin elinde varsa artık bu noktadan sonra e, satmak e, pek akıllı iş değil. Çünkü e, bir tepki çıkışı geçmiş dönemde tarih olarak verecek olursak e, bir Kasım e, pardon üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde e, Kontrolmatik hisse senetleri e, bir tepki çıkışı vermiş. Artık e, düşmek istemediğinin sinyalini üretmiş, üretmiş evet. Ama yeterli miktarda e, yükselememiş. Sanırım endeksin böyle bir kalkmasını, endeksin yani piyasaya para girişini bekleyen bir e, hareket e, tarzı e, sergiliyor. E, bu açıdan e, finansal oranlarını beğendik fakat e, teknik analiz olarak hala sat bölgesinde işlem yaptığını e, söyleyebiliriz. Kontrolmatik için bu akşamlık söylemek istediklerimiz bu kadar. Bu noktadan sonra satmak e, pek akıllı bir iş olacağını zannetmiyorum. Çünkü üç yüz elli bir T L'den iki yüz kırk sekiz T L'de e, dip hareketi oluşumunu tamamlamış ve e, tepki çıkışlarını vermeye başlamış. E, piyasa ile birlikte, endeksle birlikte yakından takip etmekte fayda vardır. E, nereye kadar fayda vardır? Alımların güçlenmesi için ise e, şu nokta iki yüz doksan üç iki yüz doksan beş T L e, ve üzerinde kapanışlar, yeşil nokta yapıyorum. iki yüz doksan üç ve iki yüz doksan beş T L seviyelerinin üzerinde kapanışlar yapmasını e, beklemek e, veya o noktalarda bir kapanış gördükten sonra e, kontrolmatikte alımlar hızlanacaktır. Şu an için e, bir alım sinyali üretmiş e, olduğu görülmemektedir. E, kimlerin elinde varsa bu noktadan sonra e, artık e, bu hisse senedine e, şey yapmak, yani satmak akıllı bir iş olmaz. Çünkü çok değer kaybetmiş. Buradan öteye de düşeceğini pek zannetmiyorum. Tabii yine piyasayla birlikte e, takip edip ona göre e, günlük e, kararları, günlük hareketleri takip etmekte fayda vardır. Kontrolmatik hisse senetlerinde söylemek istediklerim kısaca bu kadar.
E, finansal oranları çok güzel. Orada hiçbir kusuru e, yok yani. Orada bir F K oranları biraz yükselmiş. E, onun haricinde bütçeleri, e, karlılık oranları çok güzel. Zaten çok güzel bir sektörde e, işlem yapan bir şirket. E, işte bu e, yani o elektrikli arabaların pillerini üretmeye çalışıyor. E, işte Amerika'dan lisans almaya çalışıyor. Aldı sanırım. E, yani böyle çok e, orijinal, güncel, geleceğin sektöründe çalışan bir şirket olduğunu zaten biliyoruz. E, yani bu elektrikli otomobillerin e, şarj, şarj dağıtım e, sistemlerini almaya çalışan e, veya yapmaya çalışan bir şirket. E, genel olarak e, güzel, kaliteli bir şirket e, ama teknik analiz olarak hala sat bölgesinde işlem yapıyor. E, onu da düzelteceğini, önümüzdeki günlerde düzelteceğini, kendini toparlayacağını düşünüyorum. E, yani kimlerin elinde varsa bu noktadan sonra satmak e, yani biraz e, akıllı iş olacağını zannetmiyorum. Herkese iyi akşamlar, herkese iyi tatiller dilerim.